Caner Bey, şimdi ilk sorum hemen Isparta'da depreme, yani deprem risk analizleri yapılıyor mu?
Evet, yapılıyor mu derken bir kurum bünyesinde düzenli bir çalışma yok.
Tabii.
Bir organizasyon çevresinde yok. Nasıl yapılıyor? E, kentsel dönüşüme girmek isteyen vatandaşlar bakanlığın lisans kuruluşlarına başvuruyor. Risk tespiti yapılıyor. Riskli ise kentsel dönüşüme giriyor. Fakat istemeyen dışında, talep etmeyen dışında durduk yere şu mahalleleri bir analizini yapalım, binalar nasıl ya da korktum diyerek gelen birisi, öyle bir şey yok. Hmm. Yani öğrenmek istiyorum diye gayri resmi bir inceletme yapan pek yok.
E peki, peki bununla ilgili mesela Isparta Belediyesi'ne, yani belediyeye düşen görev nedir?
Olmadı.
Yani insanların kişisel inisiyatifine bırakılabilir mi bu durum?
E bırakılınca ne olduğunu gördük bugün. on bir ilde deprem bölgesinde insanların inisiyatifi bırakılamaz tabii ki. E, belediyemizde böyle bir çalışma yok maalesef bugüne kadar. E, keşke bir kentsel dönüşüm şubesi, aktif bir şube olsaydı da harita üzerinden başlansaydı bu çalışmalar. Mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi yapıyor şu anda hızlı bir tarama yöntemi. Hı. Bu da bir yöntem. En azından hızlı olarak yapı stoğumuzu, envanterimizi öğrenme yöntemidir. Maalesef ilimizde böyle bir bilgi yok.
Peki sizce hani gördüğünüz veya gözlemlediğiniz kadarıyla Isparta'da, yani Allah korusun tabii de bir deprem olduğunda bu depreme en dayanıksız yapıların bulunduğu mahalle veya kesimler hangileri?
Şimdi isim veremeyiz onun için. Çünkü her mahallede iyi bina da var, kötü bina da var. Fakat şöyle bir tarihsel, kronolojik bir ayrım yapabiliriz. iki bin öncesi binaların acilen incelenmesi gerekiyor. iki bin sonrası binaların önceliğimiz yok bu konuda. Çünkü yetişemeyiz hepsine birden, hiçbirimiz. Daha bir güvenli. Özellikle iki bin on bir sonrası yapı denetimli binalara şu anda hiç kafa yormaya bile gerek yok. Bizim derdimiz iki bin öncesi olmalı. Siz diyorsunuz hangi mahalleler? Hangi mahallelerde eski binalar çoksa oralar daha riskli tabii ki.
E, tabii doğru. Peki hani <clears throat> aslında bir diğer soru, bu yaşadığımız afette de gördüğümüz kadarıyla herkes hani işte müteahhitlerle ilgili işte müteahhitler tutuklanmalı vesaire bir sürü söylemler çıkıyor. Peki sizce tek sorumlu müteahhit mi?
Hı hı. Değil tabii ki. Bu çok multidisipliner bir çalışma. Her sektörün katkısı olan bir alandır inşaat. İnşaat bir kişinin yaptığı bir şey değildir. E, bunu çizeninden tutun, ruhsat verenine, denetleyene kadar her aşama var burada. Biliyorsunuz ülkemizde müteahhit olmak için bir eğitim gerekmiyor. Herkes olabilir. Bunu niye söylüyorum? Müteahhitliği şarttan eleştirmiyorum. Müteahhit kendini şöyle savunabilir. Kardeşim ben bu işin eğitimini almadım, bilmiyorum. E, sonuçta bana ruhsat veren var, beni denetleyen var. Onlar ne derse ben onu yaptım diyebilir rahatlıkla. Buradan nereye varıyoruz? Demek ki tek suçlu müteahhit değil.
Esasında vatandaş en başta masum değil. Esasen hiçbirimiz masum değiliz bu konuda. Şöyle ki bir örnek vereyim size. Çok canlı bir örnek, çok yeni, şu anda içinde olduğumuz bir örnek. Deprem oldu deprem bölgesinde. on gün benim telefonlar susmadı. Herkes korkuyoruz dedi. Bütün siteler. Yani yüzlerce teklif verdim. Ben biliyorum ki içimden daha önceki depremlerden tecrübe ettim. Nasıl olsa hiçbiri dönmeyecek. Korku geçtikçe unutacaklar nasıl olsa. Korkunun bu kadar hızlı geçeceğini sanmıyordum. Yani en az bu büyük deprem olunca en az bir ay sürer diyorum. on beş gün oldu, bitti. Şimdi yüzlerce teklif verdim ya bu sitelere. Hiçbiri dönmedi biliyor musunuz? Şimdi e, sebebini bilemiyorum. Şimdi bir örnek vermek istiyorum size. Daire başı iki bin lira verecekler bu işlem için mesela. Atıyorum. Gittim bu sitelere kendim yöneticiyle. Dedim ki çok lüks arabalar görüyorum. Yani evet dedi, üst düzey insanlar oturur bizim siteler diyorlar. Daire başı kaç araba düşüyor? iki üç arası dedi. Arabalara bakıyorum her biri en az iki milyonluk dört milyon. Şimdi ben bunu sigortacılarla konuştum. Dedim ki son model bir araba, yabancı araba, lüks bir arabanın sigortası, kaskosu, M T V'si, vizesi, yıllık bakım ne kadar dedim. elli bin lira dedi yıllık. Ortalama konuşuyorum. Bir ailede, orada bir dairede iki araba var ortalama. yüz bin lira her yıl düzenli arabalar için veriyor bu insanlar. Hmm. Ve dediler ki bana iki bin lira ömrümüzde bir kere verecekler bakın. Bir kere, her yıl değil, bir kere iki bin lira vermediler. Çok para dediler. Arabalar için her yıl yüz bin veriyorlar. Ömürleri boyunca beş milyon lira veriyorlar sırf bu iş için. Ama içinde uydukları ev için ya bir öğrenelim durumumuzu gayri resmi. Yıkmak zorunda değilsiniz zaten. Öyle yanlış bilgi var.
Ha.
Öğrenirsiniz durumu, kendi aranızda değerlendirirsiniz. İsterseniz oturmaya devam edersiniz. Yani müteahhit ne kadar suçluysa vatandaş da o kadar suçlu. Mühendis de, mimar da, denetçi de, belediyede, bütün hepimiz suçluyuz. Varsa bir suç.
Vatandaş herhalde sanırım şey yani arabasına verdiği değeri kendi canına vermiyor.
Vermiyor.
Bir de şöyle bir aldanış mı var? Mesela yeni yapılan binalarda veya ne bileyim revize edilen işte yalıtımı yaptırılan, boyası yapılan veya iç dizaynı çok şık olan, yani bir binanın içi ve bir dairenin içi çok lüks diye onun depreme dayanıklı olduğunu sanıyoruz mu acaba?
Evet, o, o algı biraz deprem bölgesinden gelen görüntülerle göçtü. Hani cennet e, bilmem sitesi, cennet vadi miydi neydi?
Aynen.
İşte depreme dayanıklıdır diye ilanlar asmışlar. İki yıl önce yapılan yeni binalar, bunların altında insanlar şu anda enkaz altında. Sanki e, o algı biraz e, sarsıldı. En kötüsü ne biliyor musunuz? Halkın güveni sarsılması. Teknik insanlara, teknik kurumlara. Bu çok kötü bir şey. Artık kime güveneceğiz diyor insanlar. Biz nerede oturacağız? Yani depreme dayanıklıdır kavramı sorgulanıyor artık.
Tabii, doğru.
Deprem haritası, deprem yönetmeliği sorgulanıyor artık. Bu güveni kaybetmemeliydik.
Maalesef.
Çok fazla da tabii ortada çok kirli bilgi de var.
Çok.
Yani insanların mesela hani gerçekten evini veya binasını depreme dayanıklı mı değil mi diye ölçmek, öğrenmek isteyen insanlar da var ama insanlar nasıl bir yol izleyeceğini bilmiyorlar. Bazıları yani o yolu da bilmiyor. En kısa tabiriyle o yol nasıl izlenmeli? Ne yapabilirler?
En kısa tabiriyle dediğim gibi e, binalarını test ettirebilirler. Ama burada buraya kadar kolay. Buradan sonrası zor. E, vatandaş diyor ki e, iyi de tamam varsayalım binam dayanıksız çıktı. Ben ne yapacağım?
Hmm.
Yani yeni bir eve geçme şansım yok. Kiralar uçmuş. Her şey ekonomiyle bağlantılı aslında, biliyor musunuz?
Hmm.
Şimdi burada tabii devlet teşviklerini falan e, ayrıca konuşmak lazım. Bu kentsel dönüşüm çok cüzi kaldı.
Tabii.
Bu teşvik etmiyor, cezbetmiyor insanları. Yıkıp yapma yoluna gitmiyor. Güçlendirme desen yine cebinden para çıkacak. E yok ki diyor, yani ben nasıl yapayım diyor. O yüzden deprem biraz daha gelir grubu düşük insanları vurur.
Hmm. Evet.
Yani varlıklı kesimi, alım gücü olanı daha az etkiler.
Anladım. Tabii.
Ne yol izleyeceksiniz diyorsanız insanın şu yolu izliyor. Otomatik refleks. Cehalet mutluluktur. Ha, bu hepimiz için geçerli. Şu anlamda. Bilmeyince mutlu uyurum. Bilirsem ya dayanıksız olduğunu bilirsem uyuyamam ki.
Tabii doğru. Ne zaman yıkılacak?
Yani evet, o yüzden bilmesek daha iyi e, diyorlar. Ben bu konuda Ankara'nın e, ciddi el atmadıkça bu olaya bir şey düzeleceğini sanmıyorum. Vatandaşın inisiyatifine bırakılacak bir konu değil bu.
Tabii bir güvenlik sorunu aslında, bir ülke de beka sorunu aslında dediğimiz.
Evet, beka sorunu. Bakın, beka sorunu, bunu bakanlarımız da söylüyor.
Tabii.
Bir beka, yani bir bağımsızlık sorunu.
Yani tabii. Ya tabii bugün çünkü on ilde yaşanan bir afet ve milyonlarca insan göç ediyor, yerlerinden yurtlarından olmuş ve belki de birçoğum dediğiniz gibi maddi sıkıntıdan e, kaynaklı bir depreme dayanık testi yaptıramamış veya bilinçlenmemiş bununla ilgili. Aslında devlete düşen pay sanırım dediğiniz gibi daha fazla.
Ya olmaz mı ya? Şimdi bin yüz lira kira yardım veriyorsun sen. Isparta bin yüz lira kira mı kaldı? Bağırmaktan sesim kısıldı artık. Şunu bir anda ben beklerdim ki on beş gün geçti. Bir anda her gece resmi gazeteye bakıyorum. Şak diye üç katına çıkarmalıydı şimdi. Bari kalanları kurtaralım adına.
Evet.
Daha sonra düşük faizli kredi diyor. altı puan faiz kimseyi cezbetmiyor. Faiz desteği. Çünkü faizler yüzde otuzlarda. Ya dersin ki kentsel dönüşüme girenlere faizsiz kredi veriyorum on yıl. Ya bunu de bakalım ne oluyor gör. Nasıl hızlanıyor ortalık.
Tabii.
Yani sonra dersin ki kentsel dönüşüme girenlerden hiçbir devlet harcı, hiçbir belediye harcı almayacağım.
Aynen.
Hiçbir para almayacağım.
Tabii.
De bakalım ne oluyor. Hadi bunu diyelim bakalım ne olacak, merak ediyorum.
Doğru. Maalesef. Son olarak bu yaşanan afetle ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi ne söylemek isterim? Ben biliyordum unutulacağını yine. Yüz binlerce insan ölmesi de fark etmiyor, milyonlarca da. Ben onu anladım artık. Çünkü İzmir depreminde az sayıda insanımızı kaybettik. Elazığ'da az. Ama burada yüz binlerce insanımızı kaybettik. on beş gün geçti, şimdiden unuttuk. Her şey normal akışına döndü. Yani herkes hayatına, işin gücüne bakıyor. Hiç olmamış gibi. O bölgedekiler sadece bilecek bundan sonra böyle bir şey olduğunu. Ülkenin geri kalan haberi olmayacak böyle bir olay yaşandığından. Şu saatten sonra. Biz ilk on beş günde ne karar aldık aldık. Hadi bir ay diyelim, bir ayda. Sonra hiçbir tedbir almadan bir sonraki deprem bekleyeceğiz. Artık hangi ile kısmetse Bingöl, İstanbul, Isparta.
Tabii Isparta'nın da böyle bir riski var.
Yani bu olacak. E, tabii ki olacak yani. Bu yağmur yağması gibi doğal bir olay.
Tabii.
Önemli olan biz hazır mıyız? Artık kaderimizi bekleyeceğiz diyelim. Kader diyorlar ya, kaderimizi bekleyeceğiz. Bizi ne zaman vuracak?
Çok acı maalesef. Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.